Dayanamazsan da kalkamayız. Ayıp. Ajda Pekkan kalkanları nasıl azarladı?
Ya ya.
Protokolü bilmiyorum. Hem de Semiramis'miş azarladıklarından biri.
Aa,
Kız kardeşi, evet. Ağlamış kadın. Küslermiş, konuşmuyorlar mı?
o niye kalkmış?
O gün küs. Ben ne bileyim niye kalktı. Ajda'ya son şarkı belki yanına gidiyordu. Ajda da yanlış mı anladı? Anlamadım. Küslermiş göya, konuşmuyorlarmış.
Gazete öyle demiyor.
Ha, sen şimdi Sibel Can'a gideriz. Ben dayanamıyorum der.
Yok artık, ben öküz müyüm?
<laughs> E kalkarsan
Artık olmaz.
ne yapacağız?
O kaç saat sürüyor?
2 en az. Benim bile kıçım acıyor. Ay düşün.
Sen zaten bir götüreyim mi dersin, sonra şey derim.
Ben bir şey mi dedim?
Yani sonradan da kötülüyorsun hep.
Lan kimi kötüledim?
Yani şey, orayı oturamazsın, sert olur.
Ay ben İstanbul'dan neyi getirdim sana?
Niye?
Arabanda koyuyorsun ya beline yastık.
Ha, onu
Onu getirdim. Arabaya da koydum.
getirirsin değil mi? Tabii.
Vallahi Sibel Can'ı istiyorsan alırım bilet.
Ama bilmiyorum Aydın, karar veremiyorum.
Ama Sibel Can da seni azar, bilmiyorum geliyor ama azarlarsa utanmıyor musun kalkmaya diye.
Ne zaman gelecek? Niye azarlı? Ben kalkar mıyım, öküz müyüm onun şeyinde?
Hani öyle kötü olursa belin.
Ara verirse kalkarım ben. Ara veriyor ya. Aydın gitmiyorum ana. Ay senin çenen.